Soğuk havaların etkili olduğu Nevşehir'de akşam saatlerinde çöken sis görüş mesafesini 20 metreye kadar düşürdü. Yetkililer trafiğe çıkacakları takip mesafesi konusunda uyarıyor.
Burası da Gülşehir ya. Şuna bak, sise bak.
Sıcaklıkların akşam saatlerinde eksi derecelere düştüğü Nevşehir'de sisli ve puslu hava etkisini kaybetmiyor. Soğuk hava dalgasının etkisini iyiden iyiye artırdığı kentte akşam saatlerinde çöken sis sürücülere zor anlar yaşatıyor. Geçtiğimiz gün akşam saatlerinde çöken sis perdesi Nevşehir Hacıbektaş arasında görüş mesafesini 20 metreye kadar düşürdü. Sis perdesi nedeniyle zorluk yaşayan araç sürücüleri dörtlülerini yakarak ilerlemeye çalıştı. Yetkililer araç sürücülerini sisli havalarda dikkatli olmaları konusunda uyarırken takip mesafesine dikkat etmeleri gerektiğine vurgu yaptı. Nevşehir'de sisli ve puslu havanın önümüzdeki hafta çarşamba gününe kadar devam etmesi bekleniyor. Meteorolojik verilere göre kentte çarşamba gününden itibaren kar yağışlı havanın etkili olacağı tahmin ediliyor.